Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerdeyiz sizler için sevilen dizi uzak şehir setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz dizinin çekimleri hızla devam ediyor artık sezon finali çekimleri başladı diyebiliriz Uzak şehirin sezon finali için sarsıcı sahneler çekiliyor arkadaşlar. Herkes merak içerisinde. Bakalım nasıl bir sezon finali yapacak. Herkes heyecanla beklemekte. Eğer sizler de uzak şehir dizisini beğeniyorsanız ve dizi ile ilgili tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.